Merhaba arkadaşlar, Oyun D B'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ve yeni bir odaya giriyoruz. Room.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu da Ertuğrul.
Yeni bir
Uzatma.
Ben daha yeniyim arkadaşlar Oyun D B'de.
He, Oyun D B'de he.
<laughs>
Başını ye sen, başını ye.
Abone oldum kanki sana ben.
Abi Deathmatch yediye giriyorum biz. Burada da altı kişi var. otuz bire gir.
Ne?
Deathmatch otuz bir.
Kafası yok. Oğlum yedidesin sen. Tam kanki girdim ben.
otuz bire giriyor. otuz bire giriyor.
Girdim.
otuz bire gireceğim abi.
Tamam gir o zaman otuz bire.
Tamam tamam kal burada ya, kal.
Burada notlar var.
Ha. Rota put mu oynuyor sen?
Kanki bunların ikisi şey olabilir ha. Arkadaş olabilir. Sen şu
Arkadaş değil de başka bir şey diyor.
kanki sen şu Noba al, ben de beyaz beyaz şeyli alayım.
Senin kafan güzel mi? Önüme geleni alacağım oğlum ben. Hop.
Lan beni öldürüyordu.
<laughs> Lan! İpne!
<laughs>
Şipne.
Uy adam bana bir gömdü.
Şipne yazdım lan.
Ne şifresi?
Anam. Oğlum benim sesim niye bu kadar kötü mü çıkıyor lan?
Yok kanki iyi çıkıyor, iyi.
Ya sesim şey gibi çıkıyor abi. Borazan gibi çıkıyor.
Yok yok iyi.
Bu Zela'yla şey öttüren adam mı diyeyim ne diyeyim? Öyle yapıyorlar ya. Ben de ona benziyorum.
Kanki ben seni şu anda duyabiliyorum. Sen de beni duyabiliyorsun. Tamam.
Sıkıntı yok.
Şu kalan iki kişi var ya, çok sinir oldum ha.
Karı öldürmeye çalışıyor yani. Da öldü. Aa ölmedi.
Oha.
Abi, abi adam proluğuna güvendi. Yani.
Kanki bak ne yazacağıma iyi bak.
Hadi öpüşün. <laughs> Ya ben videoyu durdurayım. Bunlar bitirsin.
Çocuk da yazmış ki küfür etme. Öpüşün hadi diyorum lan.
Ben dedim.
İyi mi oğlum?
Ben dedim.
Kanki Berkacat Berkacat diyor kaç. Oğlum gay misiniz lan siz?
Komik olmaya çalışmıyorum zaten.
Oğlum gay mısınız lan siz?
O erkek sen erkek. <laughs> Çocuk da yazmış ki gayis. Ben de yazacağım ki çünkü, sik çünkü seni siktiğim için.
Yok kanka öyle bir şey yapma. Harbi ergenlik oluyor. Bu ne lan?
Mal mısın oğlum? Hidra'nın lafı lan mal.
He.
<laughs>
Hidra, Hidra'nın laflarını bana saysana. Abi ne kadar biliyorsun?
Kanki ben fazla dinlemedim. Çok Allame dinliyorum.
Aynen. Aynen. Allame Hidra. He, ara sıra.
Joker.
Yok ara sıra ceza. Ya, Sagopa'yı hiç dinlemedim ben. Dinledim de abi.
Kanki Grogi'yi dinledin mi?
Pek sevmem. Ya Grogi'yi sikeyim.
Grogi'yi.
Fakir edebiyatı yapıyorum bu.
Ne diyor, cebimde para olsa, cebimde para yok, soyadım olsaydı Sabancı.
Evet o laf güzeldi ama. Şey Hidra'nın freestyle'ları çok iyi.
Hadi Doki.
Hidra'nın freestyle'ları.
Bu el bizim.
Hidra ile Allame'nin freestyle'ları çok iyi abi.
Volkan bu
Hop. Konuşuyordum. Benim şu erkek gibi. Dayanım fark et.
Kezban amına koyayım.
Kezban ama. Başları çıktı. <laughs> Lan!
Çocuklara baksana.
Lan! Olamaz! Kezban.
Aynen diyor oğlum, bu çocuk ergen mi lan?
Bana çok yakıştı.
Oğlum bunlar var ya, bir şey var bunlarda.
Yok kanka bunlar abi gay amına koyayım ya. Yok biri kuro biri... Sen de şu an dalga geçiyor yani kanka.
Kim?
Kız seninle dalga geçiyor.
Şuna baksana amına.
Amına koyayım. <laughs> Abi düşerken adamı da düşürdüm. Çok sevindim.
Kanki hani isminin altında bir şey yazıyor, Frank Camus diye bir şey. O neydi?
Ney lan? Ney lan?
Hadi oğlum ben.
Ha şey. Mevzu şey mi? Lan neydi onun adı? Rütbe miydi? Ünvan ünvan.
Oha! <laughs> Gördün mü düştüğümü?
Fakir gibi. Ne la? Yapacağınız işi sikerim. Yapacağınız işi sikerim. Siktir. Burayı terk edin lan. Ha bulutun içine gireceğim. Lan!
Kazanan kırmızı takım.
Abi Rushing'e mi girseydik ya? Rushing atak bir yer.
Yok oğlum.
Bir yere rushing atak.
Atarız kanki.
Bu şey olsun abi. Transformice maceraları olsun şeyin ismi. Serinin adı. Seri yaparsak abi.
Lan!
Za.
Öldürdü. Amaçsız.
Lan. Hayat, tipi hayatı felç etti. <laughs>
Şifre mi yazıyor?
Yok. Tipi hayatı felç etti diyor.
Yani.
Baba trollüyor bak bu. Ya amına koydum.
Oğlum troll Minecraft oluyor salak.
Yo.
Oğlum ben var ya zombilere hep troll yaparım.
Troll her yerde oluyor ki mal.
Olsun kanki. Oğlum ben var ya zombilere...
Geçen ben şey Ghost Recon'da şey oldum lan. Trollendim onları.
<laughs>
Kanka iki kere aynı yerden çıktım. İkisinde de adam bana headshot attı.
Kanki hani bir tane şey vardı ya. Bir tane Minecraft'a benzeyen oyun. İsmi neydi?
Hatırlıyorum. Dur lan. Neydi onun?
İsmi...
Mobilde mi abi? Ya if
Kanki böyle gerçek böyle normal gerçek ağaçlar böyle baltayla.
He, Rust, Rust. Rust diyor.
Ha Rust. Onda var ya fenayım abi. Bir gün onunla seninle çekek.
Oğlum yirmi dolar amına koyayım.
Rust.
Ben onu ne alırım? Minecraft'ta alamamışım, onu mu alacağım?
Ama Minecraft çok güzel oyun ha.
Ya, ya.
Oğlum sen ne diyorum ki?
Yani
Gel bir bir gün şey çekek. Survivor. Ay Survivor.
Survival ben açamıyorum abi. Nedense.
Niye?
Hamaçım yok. Çok açıklayıcı açık açıklayıcı oldum ama açım yok.
Açılsa oynayacaksın.
Bilgisayar daha yeni geldi abi.
Kanki senin sekiz değil mi?
Ha?
Windows sekiz bilgisayarın senin.
Aynen. Lan. Amına koyayım. Amına koyayım. Hop. Gel gel gel. Allah bu tam sabah. Sen o olayı biliyor musun abi? Beyaz diş olayını. Beyaz dişin başında bir şey diyor ya.
Hangi oluyor?
Anıl'la Grogi sabaha kadar.
O değil mi?
Anıl'la Grogi.
Ben beyaz şov...
Beyaz diş diyorum abi. Hydra var ya kanka. Diss atıyor Grogi'ye. O şarkıyı biliyor musun?
Yo.
Oğlum Hydra dinliyorsan onu net dinleyeceksin.
Ben oradaki bir lafla dalga geçiyorum.
Ne? Oğlum ben de oynayamıyorum lan. <laughs> Senle konuşuyorum oğlum ben. Oynamıyorum ha. Adamlar beni öldürüyor.
Yani abi daha noob olduğumuz için ya bu oyunda noobuz.
Aynen.
Ratapult, Ratapult'ta göreceğim oğlum ben.
Kanki ben de onda oynayamıyordum işte, sıkıntı oldu.
Ben sana inceliklerini anlatırım.
Cen Kanki cenabetiz. <laughs>
Ben sana noktalarını anlatırım abi. Çok kolay aslında yapıyorum.
Oğlum yok. Şey o neydi? İsmini unuttum. Hani bir şey atıyorsun ya orada.
Örs, örs.
Ha, öyle bir şey ya. Onu atınca abi nasıl nişan alıyorsun?
Abi space'e basılı tut. Zaten bak, bak, baktığın yere atar abi.
Kanka kız, şey, kanka kız ne diyor biliyor musun? Hacı. <laughs>
Böyle.
Oğlum bu kızı var ya.
Abi senin gülüşün çok güzel ya. Bir daha gülsene bir. Kahkaha atsana bir daha.
Ne yap?
Çok güzel gülüyorsun. Oo, buradaki herkesi ben aldım.
Eyvallah aşkım.
<laughs> Buradaki herkesi ben aldım abi. Lan! Yüzsüz.
Oha. <laughs>
Gülüşün çok güzel abi. Bir saniye, Skype'tan biri bir şey mi yazdı? Ee, videoyu durdurayım ben. Abi ben zaten bir tane dört dörtlük bilgisayar biliyorum. O da PewDiePie'in.
Yani iki üç oyun yüklüyorsun bilgisayara. Azıyor.
O, aynen. <laughs> Yani ben de onu söyleyecektim şimdi.
İyi yani. Yani
Sizin orada biri mi var?
hadi oğlum ben.
Benim. Benim sesim var geri gidiyor.
Hadi başla. Direkt dal kanki direkt. Direkt.
YOLO! YOLO! Sana doluyor. <laughs> Abi YOLO!
Dalma oğlum.
Ya! Lan beni vurdun.
Dalma oç.
Beni vurdun push.
Kim?
Sen beni vurdun.
Kim ya? Şu minik fare var ya.
altmış.
Dur lan ben o gavata bakayım.
Gavat. Abi.
Çocuk da daha yeni oynuyor ha.
Artık YouTube'da gavat kelimesini kullanmak yok, tamam mı?
Niye?
Sen anlamazsın.
Ya şu ikisi kalınca var ya bir.
Oha! Abi çocuğun topladığı şeylerin hepsi sıfır.
Gördüm kanki. Daha çocuk yeni başlıyor.
Bunlar sevgili mi lan?
Kanki hani Doğan var ya.
Ha.
Bir tane kafede bir tane büyük.
Evet.
Ondan bir Transformice çadı aldım. Akılları zarar.
Doğan'ı mı şey, şey mi diyorsun abi?
Hani kıvırcık diyor.
Büyük. Ha ha. Şey, kanatın or kanatın orada oturan mı diyorsun?
<laughs> Doğan Fehmi oldu.
A
İşte ne bileyim. Çocuk var ya Transformice'de bir pro kanki akılları zarar.
ben de ben, ben onunla beraber oynadım ben.
Yani düşün.
Tabii ben eskiden daha proydum ya abi. Çıktım ben aslında.
Oğlum. Bir tek bu oyunu oynamıyoruz lan. Cidden bak.
Yok abi ben şey benim oynayamadığım oyunları sen bir görsen. Yani videodayız şu an.
Hadi Doğukan başlayalım o zaman abi ya.
Minecraft'ta adam gibi oynayamıyorum zaten. Oyunu unuttum.
Oğlum Minecraft zaten benim işim.
He senin işin o. Sen bir multiplayer serverlara gel de seni edelim bir.
Kanki ben aşağıda takılıyorum. Oğlum üç,
Abi beni bana bir koydular ben uçtum. Ne yapıyorsun oğlum?
dört kişi kaldık kanki.
Sen... İyiyiz kanka, sen ne yapıyorsun?
He ben de takılıyorum, oyun oynuyorum. Transformice.
Yani
Şey, Noblar ya. Profile bak koç.
senden daha pro yanında. Belli oluyor. Ana! Ona lan! Toplu peynire bak.
Küçükten de iki üç tane var. Ne?
Oha ben bundan daha proyum. Çilekle kasmış abi.
Ben
Çilekle kasmış.
sen benim topladığım peynire bak canım.
Gördüm gördüm onu. Sen beni havada karada havada karada bir kere sen.
yedi tane
Noblar ya diyor. Salak. Çilekle kasmış. Nob diyor onu.
ne diyor?
Ee, bakalım. Görünürde kimler var? Benim kabileye gelsene kanka.
Doğukan taşak geçiyor lan.
He?
Çocuk seninle taşak geçiyor.
Yalnız ben, beni öldürmedi. Kimle kim?
Oha tek lan bu gavat.
Ben yatakta olduğum için arkadaşlar garip sesler gelebilir. Aa bunun gibi. Aa bunun gibi.
Gibi ben de yataktayım.
Yani bu da yatak.
Yatakta oyun. <laughs>
Yatakta oynama keyfi. Sabah o kadar üşengecim ki abi. Sabah kalktım, bilgisayarım yanımdaydı. Hemen oyuna başladım abi. O kadar üşengecim ya. Odaya kadar gidemiyorum. Oturma odasına kadar gidemiyorum düşün yani.
La iki tane adam öldürdüm. Yine bir fayda. Doğukan aga.
Heh.
Ben şu an sana aboneyim.
Abone misin? Helal olsun be.
Şu an mı yaptın? Kanka arka arkadaş falan varsa.
Daha yeni oldum abi.
Yalnız şu an YouTube'a girdiğim herkes görüyor lan. Dur dur videoyu durdurayım.
Durdun mu oğlum ya?
Ee, videoyu durdurayım abi çünkü YouTube'a bakıyorum ben iki dakika.
Zaten bir dakika var kanki, sıkıntı yok.
Ha yedi abone olmuş, güzel.
Ben oldum. <laughs> Kanki ben Face'i falan paylaşayım.
La. Yok abi. Kim uğraşacak Google Artı hesabı kurup abone olmaya?
Hadi kanki hadi başla hadi. Bu el biz.
Zaten şey işte Furkan şerefsiz gelir şey arkadaşlarından abonelik istiyor falan der ama.
Hadi Doğukan bu el bizde kanki. Bu el bizde.
Nah bizde. Aa bizde lan bizde. Ne oluyor lan? Ben mi kazanacağım? Ben mi kazanacağım? Evet sayın seyirciler. Ali Sami Yen'de. Beşiktaş Galatasaray.
Sikeyim Ali sağ.
Abi mal gibi.
Allah öldük lan.
Mal gibi düştük ya.
Kazandık.
Mal gibi düştük ya. Oğlum bok çuvalı gibi düştük lan.
Çocuk tek bir de düşün ya.
Ciddiyim, bok çuvalı gibi düştük ya. O da mı düştü lan acaba?
Dur.
Lan oğlum ben ne yapıyorum lan? Bir assassin havasına girdim ben. Bir şeyler oldu bana.
Kanki adamın profile bak lan.
Bakayım lan. Bakayım lan.
Daha level on. Ama kanki bunlar böyle pro ha. Cidden bak.
<laughs> Arkadaşlar şu an Ertan'ın sesine bakmayın yani. Benim sesim de biraz ince fakat mikrofonum da öyle çıkıyor. Lan. Seni sikerim ha. Seni sikerim ha. Sen ne yapıyorsun?
Falso.
Oo. Hop. Abi D C niye atamıyorum? Drag jumper yapamıyorum abi. Lan! Yapıştı. Git üstteki salağa vur.
Tamam. Gel la gel.
Abi bu arkan dönük mü atıyorsun lan sen? Vay Allah.
Uç.
Ange Angenes Dönosias. O ne biçim ünvan lan? Oğlum o ne biçim ünvan lan? Afrikalı.
Sana peynir yok, sana peynir yok.
Benim kabile o kadar yoğun ki abi. Sana peyniri yok bile yazmıyor.
O kadar cimriler yani.
Yok abi ben niye N Y C'deyim.
Uf, fena gömdüm adamı he.
N Y C'yi biliyorsun herhalde.
Hadi oğlum adama dal ya.
Abi adam
Hadi iki x. Kanki kim kız mı lan?
ee, ben videoyu burada bitirelim mi abi?
Yok kanki biraz oynayak da.
Ha değişik bir mod daha çekeriz diyorum.
Oğlum ne tür bir mod?
Yani şey
Kanka gelen kişinin elinde diamond şeyi var lan.
Rushing çekelim abi, gel.
Ne?
Rushing çekelim. Olur mu?
Tamam çekek.
Tamam arkadaşlar, e, tetikte kalın. Zaten outro'm var.